Merhabalar, Filizin Çeyiz Evi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir çalışmayla geldim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şöyle bir e, tutacak modeliyle geldim. Çok kolay, basit. İsterseniz daha boyutunu büyüterek suplu olarak da kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ettim. E, kelebekleri de bir önceki videomda anlattım. Açıklama kısmında da linkini bırakacağım. Eğer sizler de beğendiyseniz hemen yapımına geçelim. İp olarak ben lif ipini tercih ettim. Siz de dilediğiniz iple başlayabilirsiniz. İlk etapta beş zincir çekiyorum. İlk çektiğim zincirin içine girip kaydırma yöntemiyle şöyle bir halka oluşturuyorum. üç zincir çekiyorum. Üzerine bir defa alıp yuvaya girer girip trabzan yapıyorum. üç defa da çekiyorum trabzanlarımı. on iki tane trabzan yapıyorum. on iki tane trabzan yaptım. İlk zinciri de sayıyorum. İlk yaptığım zinciri de trabzan olarak sayıyorum. Ve şöyle tepesine kaydırma yöntemiyle geçiş yapıyorum. Şöyle şuraya tekrar bir kaydırma yöntemi yapıp geçiyorum. üç zincir çekiyorum. Tekrar üzerine aldım. Buradaki trabzanın bakın bu şekilde belinden dolayarak trabzan yapıyorum. Şöyle açayım. Hatta biraz da yakınlaştırayım. Tekrar üzerine alıyorum. Bakın şu araya girerek normal bir trabzan yaptım. Tekrar üzerine alıp beline doluyorum. Tekrar üzerine alıyorum. Bakın aradakine, iki trabzan arasına, sıradaki trabzanın beline.
Bakın böyle bu şekilde bir görüntü oluşuyor. Bir tane boşluğa örüyoruz. Bir tanesini beline dolayarak bir boşluğa, bir tanesini beline dolayarak bu sırada beline doladıklarımızda on iki adet olacak. Bu sırayı da tamamlayıp dönelim. Evet. Şöyle şuralardan mesela bu beline doladığımız trabzanları sayarak on iki tane elde ettiysek buradan hemen devam ediyoruz. Şu ilk zinciri tepesine kaydırma yöntemiyle sabitliyorum. Sonra buraya tekrar kaydırma yöntemiyle geçiş yaptım. üç zincir çekiyorum. Bu beline doladıklarımız sabit bitene kadar hepsini beline dolayacağız. Şimdi bunu beline dolamıştık. Yine bir üst sırada aynı işlemi yapıyorum. Bakın bu normal araya battım. Bunun hemen yine aynı bir alt sıradaki gibi sağına battım. Şu araya yaptığımızın bir de soluna batıyorum. Bir trabzan örerek burada arttırma yapmış oluyorum ve iki taneye çıkarıyorum. Hemen sıradaki beline dolalı. Bunu da yine aynı şekilde yapıyorum. Bakın böyle. Tepelerine batmıyorum dikkat ederseniz. Şöyle iki trabzan arasına buradaki beline doladığımızın aralarındaki trabzan sayısı bir alt sırada bir taneydi. Burada iki tane. Her sırada birer tane arttırma yapmış olacağız. Bakın beline doladım. Hemen yanına, sağına yaptıktan sonra tekrar soluna ve beline dolayarak bir trabzan örüyorum. Bu şekilde bu sırayı da tamamlayalım. Evet, şu bir alt sırada söylemeyi unuttum. Artırma yaptığımız yerde şu zinciri de sayıyoruz arttırma olarak. Şimdi burada tekrar göstereyim. En son ıı, beline dolayarak yaptım. Yanına batıyorum. Bu sırada iki tane olacak arttırmamız, bakın. Şimdi bir tane arttırmayı yaptım. Bir tanesi de burada. İkinciyi sayıyorum.
Ve bu şekilde tekrar buraya kaydırma yöntemiyle geçiyorum. üç zincir çektim. Beline dolayarak ilkini yapıyorum. Birinciyi yaptım. Burada da üç tane olacak. İkinciyi yaptım. Üçüncüyü. Her arttırma trabzanlarımızın arasına birer tane yapınca üç tane oluyor. Tekrar beline dolayarak yine aynı şekilde bu sırada üç tane arttırmamız var. Beline doladıklarımız değişmiyor. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Bir üst sıraya geçerken şuradan yine aynı şeyi göstereceğim, yanlışlık olmasın diye. Evet, sıranın sonuna kadar geldim. En son yaptığım beline dolayarak yaptığım trabzan. Burada arttırmaları tekrar yapıyorum. bir, üç tane olması lazım. iki tane yaptım. Bakın üç tane burada. iki tanesini yaptım. Bir tanesi de bu zincirimiz olacak. Evet. Bu şekilde kapatıp hemen böyle buraya geçiş yapıp üç zincir çekiyorum. İlkini her seferinde olduğu gibi beline dolayarak alıyorum. Burada artırmamız dört tane olacak. Ve dördüncü. Tekrar beline doluyorum. Beline doladıklarım dediğim gibi değişmiyor. Her sırada aynı çizgide, aynı hizada olanları beline doluyorum. Her sırada da birer tane fazla arttırıyoruz. Bu şekilde devam ettiğimiz zaman zaten arttırma yapmış oluyoruz. Dördüncüyü yaptım. Sıradaki beline dolayarak. Şu kenarı bir daha göstereceğim. Sırayı tamamlayıp geliyorum. Evet. Belini doladığımı yaptım. Burada arttırma yerine geldim. Ekleme yapacağız burada. Birinciyi yaptım. iki, üç. Burada şaşırmamak için bir, iki, üç, dört tane oluyor. Burada üç tane yaptık. Bir tane de şu zincir sayıyoruz. Tepesine kaydırma yöntemiyle sabitliyorum. Görüntü bu şekilde. Hemen buraya kaydırdım. üç zincir çektim. Hemen birinci aldım. Beline dolayarak yaptım. Artırmalara geldik. Bir alt sırada dört. Burada da beş olacak. beş tane beline doluyorum. Evet, mantığını kavradınız sanırsam. Bir yanlışlık olmasın diye ekleme yerinde olan yere detaylı olarak gösterdim. Şimdi yapacağımız şey aynı şekilde istediğiniz boyuta kadar büyütebilirsiniz. Farklı yerlerde de kullanacaksınız tabii. Ben bunu on sıra, yani on sıra derken şu e, trabzanlar beş tane, on tane olana kadar devam ediyorum ben. Siz de isterseniz ipiniz kalınsa daha da az yapabilirsiniz. Şimdi ben bunu on sıraya tamamlayıp dönüyorum. Yani on sıra değil, pardon, çok özür dilerim. on tane trabzan olana kadar. Beline doladıklarımı saymıyorum. Aradaki arttırmalar on tane olana kadar yapıp dönüyorum. Evet, on tane trabzan olana kadar ördüm ve burada birleştirmesini yaptım. Hemen kenar oyasına geçelim. Şöyle biraz da bir, iki sık iğne ile başlıyorum. Üzerine bir defa doladım. Bir trabzan tepesi boş bırakıp bir diğerine. Bir, aynı yere tekrar trabzan, tekrar aynı yere üç, dört, beş tane aynı yere, yani aynı trabzan tepesine trabzan ördüm. Buradan bir boşluk bırakıyorum. Bir sonrakine şu şekilde sabitliyorum. Tekrar iki sık iğne yapıyorum burada.
Tekrar üzerine alıyorum. Bir boşluk bırakıp bir diğerine beş tane buraya da trabzan örüyorum. beş tane ördükten sonra bir boşluk bırakıp bir sonrakine üzerine almadan böyle kapatıyorum. Bir tane tekrar, pardon, burada her birinin arasında iki tane sık iğne yapıyoruz. Tekrar üzerine aldım. Bir tane bırakıp bir sonrakine. Aynı trabzanın tepesine beş tane trabzan örüyorum. beş tane ördükten sonra bir boşluk bırakıp bir sonrakine bir sık iğne yapıyorum. Bir sık iğne daha örüyorum. Aralarında hepsinin iki tane sık iğne, bir boşluk bırakıp tekrar beş tane örüyorum. Aynı noktaya beş tane ördüm. Bir boşluk bırakıp bir sonrakine kapatıyorum. Birinci sık iğne, ikinci sık iğne. Evet. Bu şekilde bakın, şu trabzanları yapacağımız zaman bir boşluk bırakıyoruz. Bir trabzan tepesi bırakıp bir sonrakine beş trabzan, beş trabzanı ördüm. Kapatırken de bir boşluk bırakıyorum. Yani bir trabzan tepesi bırakıp bakın bir sonrakine üzerine almadan kapatıyorum. Bir, iki sık iğne. Tekrar üzerine alıyorum. Bir tane bırakıp bir sonrakine yine aynı noktaya beş tane trabzan şeklinde kenar oyasını yapıyoruz. Evet, sıranın sonuna geldim. Bir tane ilmeğim eksik çıktı. Şuradaki iki tane sık iğneyi bir tane yaparak burayı da bu şekilde tamamlıyorum.
Şimdi burada otuz zincir çekiyoruz. Ya da siz e, uzunluğunu ne kadar isterseniz e, asma yerini yapıyoruz. Uzunluğunu istediğiniz kadar da yapabilirsiniz. Ben otuz tane zincir çekiyorum. Bakın, otuz tane zincir çektim. Şöyle biraz genişleteyim. Şöyle otuz zincir çektim. Hemen şu aynı yere tekrar batıyorum. İki tane sıkıca zincir çekip bitiriyorum bunu. Evet, bu şekilde. Hemen ipi geriye alayım. Onu sonra saklayacağım. Şimdi bunu istediğiniz boyuta kadar buraya on tane trabzan olarak yapmıştık. Kenar oyasını yaptık. Kulpunu yaptık. Ee, süslemesinde ben böyle fiyonklar, şeker gibi duran fiyonklardan yaptım. Ama videoyu açıklama kısmına bırakacağım. İsterseniz fiyonk, fiyonklu şeklini gördünüz, şöyle alayım yan yana. İsterseniz de şöyle bir gül yapımı var. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Gül yapımı bir iki video geridedir. Açıklama kısmına gül yapımına bırakacağım. Fiyonkların da yapımını bırakacağım. Tercih sizin. İkisi de güzel. Sade severler için fiyonk, biraz daha ağır dursun diyenler için de güzel bir gül yapımı tutacak oldu bence. Eğer sizler de beğendiyseniz kanalıma abone olarak ve beğenerek sizler de bana destek olabilirsiniz. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.